Bir karış sakalı var adamın suratında. Adam diyor ki Hazreti Ömer diyor, sırtını güneşe dayadı. Güneş onun sırtına vurdu, sırtı yandı. Ömer şöyle bir döndü, güneşe baktı. Güneş kayboldu ortalıktan. Bir daha güneş gözükmedi. Cebrail hemen yetişti peygamberimize. Ya Muhammed, Ömer'e söyle güneşe gülümsesin ki yoksa kıyamete kadar güneş bir daha doğmayacak. Ya bu kadar mı insan hurafeci olur? Bu kadar mı insan din adına, Hazreti Ömer adına, peygamber adına yalancı olur? Başka birisi çıkmış şunu söylüyor. Ya biraz Allah aşkına şöyle bir akıl, yani akıl terazisinden bir geçirelim, bir süzmeye gayret edelim. Allah bizlere bir akıl vermiş ya, akıl, akıl. Adam diyor ki İmam-ı Şafii diyor öyle büyük bir zattı ki diyor İmam-ı Azam'a olan utancından annesinin karnında 4 yıl çıkmamış. Ne zaman ki İmam-ı Azam vefat etmiş, adam anasının karnından doğmuş. Ya annesinin karnında olan bir bebek, bir çocuk, yani rahimde olan bir şey utancı nereden bilecek ya? Ne diyorsun kardeşim sen? Allah aşkına ya. Senin yüzünden, sizin gibiler yüzünden millet ateist oluyor, deist oluyor. Din adına yalan söylemeyi bırakın. Ya biraz akıllı olalım. Adam diyor ki denizde ne kadar balık varsa, hayvanat varsa hepsi diyor bilmem hangi tarikata mensuptur. Hangisi, hepsi tasavvuf ehliymiş. Allah Allah. Denizdeki hayvanlar tasavvuf ehli ama biz değiliz. Ne oldu yani şimdi, bunu nereye koyacağız? Ne diyorsun ya? Ne diyorsunuz yani? Biraz Allah aşkına biraz aklınızı çalıştırın. Biraz ayete bakın, hadise bakın. Milletin zihnini böyle boş işlerle bulandırmayın. O büyük zatlara iftira atmayın. Hazreti Ömer gibi birisine iftira atmayın. Neymiş efendim, yer sallanmış, gır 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 titremiş, deprem olmuş da Hazreti Ömer kamçısını yere vurmuş. İşte yer demiş ki Ömer demiş, senin adaletinde bir sıkıntı var, ben ondan sallandım, sonra da durdum. Ya Allah'ın bir adaleti var. Yer sallanacak, deprem olacak. Başka birisi çıkmış diyor ki, geçenlerde gördüm. Adam herhalde Manisa tarafında deprem diyor, deprem buraya gelecekti. Hani Van depremi vardı ya. Ben depremi doğuya gönderdim. Sen yani kimsin, sen nesin? O kadar yiğitsen, o kadar Allah'ın katında değerli bir müminsen. Ya şu Gazze'deki zulmü durdursana. Ne diyorsunuz siz? Ya din adına bu kadar yalan söylenilir mi? Ya din adına konuşan herkes dikkat etmeli. Vallahi milleti dinden soğutuyorsunuz ya. Kardeşim, hurafe anlatmakla, tarikat şeyhini övmekle, tarikatçı olmakla, bir cemaate bağlısın, cemaat liderini göklere uçurmakla bir yere varılmıyor. Millet aya gidiyor, millet bilime gidiyor. Yani saçma sapan, ele avuca sıkmayacak saçmalıkları millete ekran önünde anlatıyorlar. Yani aklım şaştı. Bu kadar mı olur?